Hocam içim daralıyor, neden?
İç daralmasının birçok nedeni olur. En çok nedeni psikolojiktir. Nefes darlığı mı, iç daralması mı bunun ayırt edilmesi gerekir. Çünkü nefes darlığı patolojik bir durumdur. İç daralması daha çok psikolojik bir durumdur.
Zayıflamak için gece acılı yoğurt yemek gerçekten işe yarar mı?
Arkadaşlar gece hiçbir şey yemeyin. Akşam yediden sonra hiçbir şey yemeyin zayıflamak için.
Acılı yoğurt bile zararlı mı hocam ya?
Acılı yoğurdu gündüz yiyin.
Peki metabolizma genetik mi?
Metabolizma çoğu zaman kişinin bireysel özelliklerine göre değişir. Çoğu zaman genetik değildir.
Peki tiroid kansızlık yapar mı?
Tiroid hastalığı çok şiddetli seyrediyorsa ve tedavi altında değilse kansızlık yapar.
Takviye kullandığım halde neden değerlerim düşük çıkıyor? Demir, D vitamini vesaire.
Sizin aldığınız günlük takviyeler günlük ihtiyacınız olan dozlardır. Eğer sizin bir vitamin eksikliğiniz varsa günlük takviyeler size yetmeyecektir. O yüzden bıraktığınızda tekrar düşüyordur.
Gut hastalığı teşhis ve tedavisi hakkında bilgi verir misiniz?
Gut hastalığı ürik asit fazlalığıyla olan bir hastalıktır. Zengin hastalığı diye bilinir, padişah hastalığı diye bilinir. Özellikle ayak birinci baş parmağında kızarıklık, şişlikle olur. Fazla protein tüketen kişilerde görülür. O yüzden zengin hastalığı denir zaten. Onun bir medikal tedavisi vardır ama asıl tedavisi proteini azaltmaktır. Aksi takdirde istediği ilacı kullansın, iyileşemez kişi.
yirmi yıldır anemi var ve düzelmiyor.
Şimdi yirmi yıldır düzelmeyen anemi doğru tedavi edilmemiş bir anemidir. Öncelikle kırk altı yaşında bir kadın muhtemelen menstrüel kanamalarından, yani adet kanamalarından bu demiri kaybediyordur. Ama öncelikle neden kaybettiğinin bulunması lazım. Şöyle söyleyeceğim hızlıca. Düşünün ki dibi delik bir havuz, siz üstünden kova kova su atıyorsunuz doldurmak için, dolmaz. O yüzden öncelikle nedeni bulup sonrasında da demir depolarını doldurursanız bir daha kansızlık gelişmez.
Vitamin takviyesi sürekli kullanmak zararlı mı? Ama bunun için bizim videomuza yönlendirme yapabilir miyiz sizce? Cevabı var mı?
Kesin. Bence videomuza yönlendirme yapabiliriz. Çünkü vitamin takviyelerinin sürekli kullanılmaması gerektiğini, aralıklarla kullanılması gerektiğini anlattık.
Teşekkürler hocam.